Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kedinizde eğer tüy dökülmesi varsa nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor bundan bahsedeceğim. Tüy dökülmesi kedisi olan her hasta sahibinin birinci sorunlarından biridir. Hepimiz birçok çözüm üretmeye çalışır, bazen başarılı oluruz, bazen de bununla yaşamayı öğreniriz. Bu videoda eğer tüy dökülmesiyle başımız dertteyse mücadele ederken nelerin üstünden geçmeliyiz bundan bahsedeceğim. İlk önce yapmanız gereken kedinizi gözlemlemektir. Kedinizde aşırı yalanma, buna normalden fazla vakit ayırma var mı? Kaşıntı var mı? Varsa bölgesel mi, genel mi? Tüy dökülmesi genel mi yoksa bölgesel tüy dökülmesi mi? Bunları mutlaka gözlemlemeliyiz. Daha sonrasında mutlaka veteriner hekime başvurmalıyız. Çünkü bunun altında yatan bir sağlık problemi var mı? Öncelikle bu tespit edilmelidir. Hekiminiz öncelikle genel muayene yapacaktır. Genel deri muayenesinde fark edilen bölgesel tüy dökülmeleri veya lezyonlar saptayabilir. Gözlemlemeleri sonucunda bakteriyel veya mantar yönünden şüpheye düşerse kazıntı alıp laboratuvara göndermek isteyebilir. Ya da paraziter bir enfeksiyondan şüphelenirse kazıntı alıp mikroskopta da incelemek isteyebilir. Enfeksiyona dair bir işaret görmezse farklı açılardan bakacaktır. Kedinizin vücudunda bazı vitamin ve mineral eksiklikleri buna sebep olabilir. Veya kedinizde bulunan diğer belirtilere göre tiroid bezlerinde bir sorun olup olmadığı araştırılması gerekebilir. Dikkat edilmesi gereken diğer bir nokta kedinizde bölgesel bir yalanmada artış olup olmadığıdır. Çünkü vücudun herhangi bir bölgesinde ağrı varsa tüy dökülmesi bu ağrının yansıması olabilir. Eğer bunların hepsi normalse bakmamız gereken şey dostumuzun beslenme şeklidir. Tükettiği mama ihtiyacı olan protein, vitamin, minerali sağlıyor mu? Buna bakmalıyız. Eğer sağlamıyorsa öncelikle kullandığımız mamada değişiklik yapmamız gerekir. Bazen de kullandığımız mama kaliteli olsa bile kedinizin mamanın içeriğinde bulunan herhangi bir şeye alerjisi olması sonucu kediniz tüy dökebilir. Bunların hepsi incelendikten sonra kedimizin mevsimsel geçiş dönemini yaşamadığından emin olduktan da sonra düşünmeniz gereken bir başka şey strestir. Stres tüy dökülmesinin en önemli sebeplerinden biridir. Stres tetikleyen birçok şey vardır. Sürekli yer değişikliği, aynı ortamda sürekli farklı insanların görmesi, birlikte yaşadığı insanlardan çok fazla baskı görmesi, yeterli ilgi ve alakanın olamaması, kediye yeterli vakitin ayrılmaması, evde kendine özel bir alanının olmaması stres faktörlerinden bazılarıdır. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.